İslam, yardımlaşma ve cömertlik üzerine kurulu bir yaşam biçimini teşvik eder. Bu değerler, sadece bireysel ibadetlerimizle sınırlı kalmaz, aynı zamanda toplumumuzun dayanışma içinde olmasını sağlar. Zekat ve sadaka gibi ibadetler, sadece maddi yardımlar değil, aynı zamanda manevi bir sorumluluk taşır. Bu eylemler, bizleri birbirimize bağlayan güçlü birer iptir. Sokakta yardım isteyen birine karşı duyarsız kalmak, aslında kendi insanlığımıza karşı bir kayıptır. İslami sosyal deney videolarında, insanların bu tür durumlara verdikleri tepkileri izlemek, cömertlik ve merhamet duygularının ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Birçok kişi, yardım isteyen birine el uzatmanın, sadece o an için değil, toplumun genel refahı için de ne kadar önemli olduğunu fark ediyor. Bu videolar, izleyicilere yalnızca İslam'ın öğretilerini hatırlatmakla kalmaz, aynı zamanda cömertliğin ve yardımlaşmanın günlük hayatımızda nasıl yer bulabileceğini de gösterir. İslam, sosyal adaletin önemini vurgular. Bu nedenle, zayıf durumda olan insanlara destek olmak, toplumsal bağları güçlendirir. Birinin ihtiyacı olduğunda yanındaysak, aslında sadece o kişiye değil, tüm topluma katkıda bulunmuş oluruz. Sadaka vermek, infak etmek, bu değerlerin birer yansımasıdır. Bu eylemler, kalplerimizi yumuşatır, ruhumuzu besler. İslam, sadece bireylerin değil, toplumların da refahını gözetir. Yardım etmek, sadece bir yükümlülük değil, aynı zamanda bir fırsattır. Bu fırsat, insanlığımızı hatırlatır ve bizi daha iyi bireyler olmaya teşvik eder. Sonuç olarak, bu tür videolar, Müslümanların cömert ve paylaşımcı olmaları gerektiğini hatırlatıyor. İslam'ın toplumsal refaha verdiği önem, bizlere başkalarına karşı duyarlı olmayı öğretiyor. Her birimizin, etrafımızdaki insanlara yardım etme potansiyeli var. Bu potansiyeli gerçekleştirmek, hem bireysel hem de toplumsal olarak bizi daha güçlü kılar. Unutmayalım ki, cömertlik ve merhamet, sadece birer erdem değil, aynı zamanda insan olmanın gereğidir.